Uras abiyle Alper Rende'nin olması beni birazcık korkutuyor.
Uras.
Ee, çünkü neyi öpeceklerini bilmiyorum. O yüzden
Önemli.
korkarak açıyorum videoyu. Şaka tabii bunların hepsi mizah.
Benim.
Bunda bir sıkıntı var yalnız. Bak.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor abi? <laughs>
Kanka!
Oha! Yani
Şu an.
Onu bir an arkası yanıyor sandım amına koyayım.
bir rahatlık
Ah be, benim de eskiden arka planım böyleydi. Televizyon vardı arkada, hatırlıyor musunuz chat? Onu sonra abime verdim, düğün hediyesi tabii.
geldi. Senin koltuk altında kıyaslayabilir miyim abi?
Yanarak mı Yanarken.
Bir, bir ince koklasam.
Niye koklayacaksın oğlum benim koltuk altımı?
Vay be.
Deli midir?
Hiçbir şey. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an çok değerli bir konuğum var.
Başladık mı lan? Başladık mı?
Başladık.
Gözümü ovuşturuyordum ben.
E olur abi, bizde doğallık.
Evet evet doğru. Ne haber Alper?
Evet. İyiyim abim. Çok teşekkür ederim geldin.
Sen çağırdın, ben teşekkür ederim.
Ee, şu anda ekranda bir YouTube efsanesini görüyorsunuz.
Estağfurullah.
Bir de Uras Benlioğlu var.
Laflara bak, laflara bak.
Hayda!
Abi bu benim klasik şakamdır.
Laflara bak ya.
Klasik şakamdır. Klasik şakamdır.
Ben sana klasik şakalarımızdan yapayım mı Alper?
Ah. <laughs> Hayır, hayır. Çünkü koyamayız.
Evet.
<laughs> Abi şaka bir yana çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Şimdi senin YouTube'un gerçekten efsanelerinden bir formatın var. At ya da
Mandalina mı şu? Galiba.
öp. Bunu
Evet.
Tek takıldığımız o değil mi?
bilmeyen yoktur.
<laughs>
<laughs> Tek takıldığımız yer orası.
Aynen aynen. Biraz yeşil. Olmamış tam. Oha ne güzelmiş lan o.
Ben de dün aradım Uras abi, rica ettim. Abi dedim ki şöyle güzel bir at ya da öp birlikte bizim kanala yapar mıyız? Sen de şimdi yine çok güzel ürünler ayarladık birlikte, efsanevi şeyler var.
Yaparız.
Bazıları Uras abinin kanalında zaten bakacağız oradan.
Tamam.
Resimler falan filan. Astronot abi geldi bir tane.
Bu arada arkadaşlar bütün burada denediğimiz ürünlerin bulabiliyorsak linkini aşağıya bırakacağız. Oradan da satın almak isteyen olur, e, bakmak isteyen olur fiyatına
Bak.
Bulabiliyorsak derken siz nasıl buldunuz peki? Ürünleri?
Harbiden ha.
Belki hediye gelmiştir. Olabilir.
falan.
Bak mesela büyüteçli.
Butikten mi aldı acaba?
Görüyor musun?
Aa, çok iyi.
Yani bu ürün kanka atılır mı öpülür mü?
Bu abi ben bunun komplesini ağzıma şey yaparım.
Tövbe ya.
Eh, hiçbir şey yapma.
Hayda.
Ne diyor abi?
Öp sadece, tamam mı?
Öp, öpüyorum. Ben net öpüyorum.
Aklıma Fırat geldi.
Bu All Star gerçekten All Star'ın
Senin ağzına sıçarım.
Evet evet.
hak eden bir ürün.
Gerçekten öyle. Ben hani at ya da öp videolarımda
Senin de good night'ın olsun canım.
ilk on yapsam bunu verirdim yani.
Bu olurdu. Şimdi sırada ne var biliyor musun abi?
Ne var?
Benim Amerika'dan gelirken aldığım bir ürün var. Türkiye'de muadilleri var ama o kadar iyi değiller.
Ne lan o? Alper kör olacağım.
Tamamdır. Abi evet ben de kör olacağım ama en önemlisi bunu kameraya tutmamak lazım. Pikseller ölüyor. Abi.
Evet.
Evet.
Ne yapıyorduk? Duvara tutacağız oğlum bunu.
Ya, du duvara tutacağız.
Duvara.
Biz bunu kendimize aydınlatalım diye birden şey yaptım.
Ah gözüm çok fena oldu. Bak geliyor.
Bu bende de var.
Hop hop kapattım lazerleri.
Nereye? Aa lazerler gitti.
Dünya kaldı.
Oha.
Abi çok renkli bir hayatın olmalı.
Oha çok güzelmiş lan bu.
<laughs> Bunlar net öpülür. Abi ben bunu hep internette görüyordum.
Evet abi bu...
Senin de zaten Oğuzhan abiyle denediğin bir şey.
Ceren alsana bana bunu.
Evet
He bunu mu?
He bundan bundan. Yok Alper Rende'yi komple.
Oğuzhan'la denedik bunu.
<laughs>
Bunda bir sıkıntı var yalnız.
Nedir?
Kontrolsüz büyüme.
Ha, o bende de var.
<laughs>
Hocam büyüme değil de küçülmeye bir çözüm var.
Şimdi bu bir sopa. Böyle küçük
Oo.
Yani
Bu
gözüktüğüne bakmayın.
çok
yaşlarda normal ya.
Bunu sen mi söyle ya?
korktuğum bir ürün bu benim. Şuradan mı çekiyorduk ya? Çeviriyor muyduk?
Ne oluyor lan? Onu diğer taraftan bastırıp mı çekeceksin acaba? Sanki öyle gibi. Şuradan bastırıp mı?
Bunda bir sıkıntı var yalnız.
Nedir?
Kontrolsüz büyüme. Dedim sana.
Ananı.
Ne korktum ben lan?
Harbiden korktum ve
Sabahları kalkarken ben.
harbiden Samet'e gitti. <laughs>
Dedim sana.
Yok, sıçrayarak uyanıyorum çoğu zaman da onu dedim lan, yanlış anlama.
O küçücük şey nasıl bu kadar büyüdü? Yani olabiliyor
Annem çağırmış.
Ee, var şey, olabiliyor öyle şeyler doğada.
da. Olabiliyor da.
Ee, ama
Bu bir de peki sert mi?
tabii tabii iyi yani.
Oha, bir de çok sert.
Evet evet.
Bayağı sert.
Ya bu video iyi
Allah'ım.
Abi.
Biz yanlış şeye mi girdik?
Bilmiyorum da yani görüntüyü lütfen kapatmayın.
Yanlış video.
Lütfen görün görüntü. Görüntüyü kapatmayın lütfen.
yerlere gitmiyor.
Bu evet, niye böyle oluyor? Uras abi.
Abi ben bakayım mı? Siyah bir de.
Abi Kerem iyi anlar o işlerden.
Ya bunu bir indirsene ya şey.
Ya.
Bizde de bizde de Fırat var.
Heh.
Kerem indirme, Samet kaldırma konularında.
Bir şey diyeceğim. Düşünsene şu an yayını izliyor birisi ailesiyle beraber telefonla. <laughs>
<laughs> O böyle şey şöyle yandan bakıyor değil mi? Bak şu bakış. Şu bakış tam olarak yani.
Evet evet aynı bakış.
Samet'e kalktı zaten.
Evet, havada zaten.
Uçtu yani.
Hala gidiyor.
Abi sanki ben bunu yapabilirim gibi geliyor bana.
Ya bilmiyorum, ben beceremedim.
One minute, thirty-seven seconds later. Two hours later.
Ya ben bunu nasıl öpeceğim şimdi bir de bu kadar bu mal.
Heh?
Ha?
Heh?
Şimdi bunu bir canlandıralım ona göre.
Canlandırma artık onu.
Hayır, hayır, tutacağım bu sefer. Hani fırlatmayacağım.
Hı. Ben fırlatmadım ki oğlum, kendi gitti.
Ha, ama işte sıkı tutacağım ya.
Bu tutuş bile sıkıntı.
Şimdi bir kavga ya da işte X bir...
Bir dakika abi.
İrade önemli.
Aa bir dakika.
Aynen.
<laughs> Kavga öyle olmuyor genelde.
Bir saniye dur lan. Dur lan sen. Dur lan. Tamam ben şimdi...
Ay.
Abi.
Ödüm patladı yemin ediyorum.
Bizim ne Betül'ün yüz bin gidiyordu.
Ah Betül'üm canım benim ya. Ya nerede duracağım?
Heh, mesela abi kavga ediyoruz, tamam mı? Edelim kavga. Mesela sen ne diyorsun falan. Ha.
Tokadı basarım ben oğlum, ben sokak çocuğuyum.
<laughs> Tutulmuyormuş ki bu.
<laughs> Oğlum ben onu alırım ama ben onu alırım.
Bu tutum evet yani.
Sonra alan yani bunu elinde tutan kazanır.
Bunu aynen ilk tutan kazanır gibi bir şey oldu.
Evet ilk tutan sen öp. Şimdi
Ben öpüyorum.
O fırladığında havada bir refleksle tutup sonra gelişine bir koyacaksın karşıdakinin. Nasıl? Nasıl ama tabii.
Matrix oyunu. Evet.
Tabii.
Ortadan.
yaşım uygun değil.
Bu neydi abi?
Bu abi cep telefonunu mikroskopa
Yaşım uygun değil.
<laughs> Şimdi duydum dediğini.
dönüştürüyor. Bu makro, bu makro plus.
Telefonun kamerasını yapıştırılıyor değil mi?
Şimdi aynen çıkar bir abi şeyi, kılıfı. Böyle ya. Şu an bak buralarda patlıyor, görüyor musun? İstese de şu kadar... Oğlum bu ne güzel kameraymış lan. Görüyor musun?
Tamam, aynen görüyorum, böyle bir şey oluyor.
Patlıyor. Şimdi
Tamam.
Gördün mü?
Oo, çok iyiymiş.
Değil mi? Çok iyi.
Çok iyiymiş. Benim parmağı tutabilir misin abi?
Gel. Bak.
Oha!
Oha.
Çok pismiş parmağın.
Aa, parmağımda bak
Hep kirler, pislikler,
Oha.
şey var.
tataklar, mataklar.
Oha.
Oğlum kıl var lan.
Çok iyi lan. Çok iyi.
Var şey var ya. Kıl var şurada bak. Pa- bak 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 bak.
Evet evet. Kimin kılı o? S- siyah bu.
Kimin kılı? Siyah benim burun kılıma benziyor.
O zaman senin burun kılın. Daha yakından bakalım. Şimdi makro plus'ına bakalım. Gel.
Üflüyor ya bir de.
Hayır üflüyor.
Oh bak bak.
Oo, bayağı şey gösteriyor.
Evet evet bak parmak izin bak.
Şu an bu benim parmak izim bütün Türkiye'ye yayıldı.
Oha.
Evet evet şu an artık senin kötü emellerine kullanabilir.
Rende'nin parmak izi alındı.
Ha bak, ha bak işte bir kıl daha.
Gidip bir yere basalım.
Aha.
Oynatma oynatma.
Heh.
Gördün mü?
Gördüm.
Yazıda da bak iyice
Yazı artık siyaha bile girer şey olur yani.
Çok iyiymiş lan.
güzel değil mi?
Oğlum aşırı iyi lan
Bak şunu
Bayağı iyiymiş.
bu.
çıkartalım.
Ceren düşünsene seni sivilceye
Bayağı iyi.
Bak.
tutuyorsun.
Çıkartınca bu.
Üf.
Bu.
<laughs> Ya kanka sen benim sivilcemi rahat bırakır mısın? Strese giriyor bak sonra abisi.
İnanılmazmış.
Öpülür değil mi bu?
Net öpülür. Öpülür başa koyulur.
Öpüyorum aynen.
Bir sonrakine geçelim öyleyse.
Geçelim.
Şimdi bu her
O bayağı pahalıdır ama o. Lens.
şeyi kesiciye dönüştüren,
Salatalığı mı öpüyorsun?
Kanka. Salatalık da yani.
yani aslında bileyici.
Bak şurada biley taşları var görüyor musun?
Şu mu bileyler?
Evet bu video ne zaman girecek?
Cuma ya da cumartesi bakalım yani.
Cuma ise hemen hemen aynı saatlerde bizim bir bileme videomuz var.
Hatta onu da izlemek isterseniz arkadaşlar aşağıdan link.
Evet, jelibondan bıçak yaptığımız bir video.
Jelibon'dan.
Evet, bayağı meşakkatliydi.
Oha.
Orada Japon bileme taşları kullandık. Bu da diamond bileme taşı diye satılıyor aslında. Sentetik minik elmaslar var içinde ve onlar biliyor. Mesela bir kartı bıçak haline getirebiliyor.
Evet, normal.
Bildiğimiz ne bu? İstanbul kart mı bu?
İstanbul kart, aynen standart.
Evet. Şimdi bunu al sen yap.
Bu ilk başta şeyi göstereyim. Yani bu normal kart yani böyle kesmeye çalışıyorum.
Aynen. Tabii canım. Ya olmayacak.
Böyle bir çizik atıyor yani bu. O şekil.
Bak şimdi.
Oha.
Oha.
İyi.
Doğru mu bu?
Vay be.
Şurada gerçekten çok ince bir şey var. Ve harbiden de kes, keser yani.
Evet, on beş yirmi derece arası.
Oha, bu kadar da rahat keseceğini tahmin etmemiştim.
Tabii biledikçe daha da keskinleşecek bu arada.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Bak bak zar. Zar gibi keseceğim şimdi.
Oğlum suikast aracı lan.
Oha, çok iyi. Çok iyi.
Oha. O bileme şeyi de çok iyiymiş
Harbi suikast aracı.
Bu, yani bıçakla
bence. Kanka bizim bıçakları kesemiyorum.
Bayağı iyi.
Domatesi kesemiyorum amına koyayım bizim bıçaklarla.
Kanka bizim bıçakların arka tarafı daha keskin amına.
anca yaparsın onu. Bu abi bir şey söyleyeyim mi? Net öpülür bu da. Sen bize iyi ürün getirmişsin.
Elinde hıyarla öp.
Elimde hıyarla. He.
Bir onu öp, bir onu öp. Hı. Ne diyor? Slim Mouthpiece. Çok yoruldum.
Ne işe yarıyor abi yani, ne demek?
Abi ağız şekillendiriyor ve evet.
Ağzı i, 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 daha böyle ince bir şeye mi çekiyor?
Aynen botoks etkisi yapıyor. Sen tak.
Ben takayım.
Kenarlara tutturacaksın.
Şu şekil. Öyle.
Hı hı. Yaylı.
Yayla itiyor.
Evet evet.
Ağzını itiyor şu an.
Çok güzel oldun.
Ha, iyi üflüyorum. Ben zaten üflüyorum bu yandan bunu vardı.
Evet evet aynen.
Yani bu yandan üflüyorum işte hala.
Peki bir işe ne yaradı mı? Şu an.
Yani bir rahatlık geldi. Yani bu, ne işe yaradığını anlayamadım ki. Daha yani
Ne oluyor?
Biri, biri arkada öldü mü?
Mini kep, mini pekka sesi çıkardı.
Alo.
Ne oluyor lan?
Lan alo.
Alo.
Aa, dede geldi. Ne oluyor lan?
Alo.
Dedeciğim ne yapıyorsun burada?
Alo.
Pepe'nin dedesi.
Fa- Fatime buraya kaçtı da.
Fa- Yok Fadime öldü dede, yıllar oluyor ya.
Ananı arıyorum.
Bak anamı rahat bırak dede, kaç yaşına geldin ya.
Bu arada merhabalar, selamlar.
Ee, merhaba, hoş geldin Nuri Bey.
Olsun. Hoş bulduk,
Teşekkürler efendim, teşekkürler. Sizin de iyi yayınınız olsun inşallah. Ne alaka bilmiyorum ama sizin de olsun. Ne oluyor lan?
Hoş bulduk. Kusura bakmayın, mini Pekkam huzursuz da şu an yemek yemedi.
Ha, ona bir yemek ver o zaman sen.
Ben ona bir vereyim.
Sen ver ona. Neyle? Neyse sormayayım. Doyar herhalde.
Bir tane devam et lan.
Kes lan!
Açıdan mı?
E tabi canım.
Dedeciğim mini pekkalarla goblinle mi besliyorsun?
Kes lan.
Estetik aletleri var ya, ince ağız parçası.
Öyle de baktığında yazdığını,
Evet,
Bu hiçbir boka yaramıyor bence şu.
Yazdığını destekliyor.
Ne işe yarıyor? İnce bir ağız parçası.
Onu büyük ihtimalle atacak.
He?
Onu atacak büyük ihtimalle.
Atacak mı? Bence
Bu şey mi?
on iki dakikada jawline.
Dişleri beyaz zaten şeyin hani. biraz bekleyip beyaz.
Yok ya. Estetikmiş bu sözde.
Botoks yapıyor.
Bir naneye yaramıyor galiba bu Alper'im ya.
Abi yarasa da...
Hayır zaten böyle bir şey olur mu? Küçük ince ağız parçası.
Abi izninle bunu atabilir miyim?
At ya. At gitsin.
Şimdi biz bunu video öncesinde bir denedik.
Fiyatları da keşke söylese ya. Fiyatları söylese daha iyi.
Bu yeni ürünümüz.
Evet.
Bu bence inanılmaz güzel bir ürün ama ya pili bitti ya
Boşuna
Ceren, sence kaç para?
Mesela
O mu? Bence iki yüz vardır.
Evet, sence para, kaç para?
O iki yüz vardır en kötü.
Kaç?
Estetik şeyini.
Bence beş yüzü var bu arada ya.
Ya oha.
Ya çünkü böyle fakir ürünleri genellikle Alper Rende atmıyor da.
yüz kırk iki T L.
Fırlatmıyor yani.
yüz kırk iki miymiş?
yüz kırk mı?
Çöp ya.
Çöp orada.
Normalde tuşlu çalışan bir şeyiniz var ama işte yarım saatte bir otomatik kapanıyor. Gidip tuşuna basmanız lazım. Mesela bizim kahve makinesi. Şu an bunun pili olmadığı için çalışmıyor arkadaşlar ama bu bizim kahve makinesi.
Oha.
Oha, makro var.
yirmi dakikada bir kapanıyor ve gidip elle basman gerekiyor.
Makro var benim bu.
Artık elle basmana gerek yok.
Telefondan basıyorsun.
Telefondan basıyorsun.
Çıt diye düğme.
Şu düğme uzuyor. Tık diye buna basıyor.
Parmak yani hani parmak işlevi görüyor.
Aynen.
Bunun mesela Açarsın
Uzuyorsa tamam.
Bu aşırı üşengeçleşsin
kapatırsın elektriği, neydi onun adı? Bu
Ben gideyim
Lambayı
Onun için mesela
bizim için.
Yani bizim için evet.
Sticker çift taraf.
Bunu ben neye yapardım biliyor musun? Lambanın kenarına o lamba tuşu var ya şeye.
Neye?
Kesinlikle bu arada.
Oraya yapardım. Yüzde yüz yatarken hani, Aga yatarken mesela kalkmaya üşenirsin tamam mı?
Niye oraya ya anlamadım ben.
Tuşuna bir bassın o kendi kapansın yani.
He. Al işte.
Mükemmel.
Bant yapıştırıyorsun ucuna. Çektiği zaman açıyor, işte ittiği zaman kapatıyor falan.
Ha. Çok iyi.
Müthiş bir alet.
A- akıllı ışığa çeviriyorsun.
Hayır, ben bunun muhabbetini anlamadım ya.
Evet evet bir anlamda
Tuş işte bildiğin. Basıyor, parmak muhabbeti görüyor.
Şimdi ya, onu mu aktif ediyor?
Aynen.
Evet.
Bak şu ucundaki
Ya Wi-Fi'ye
Siz niye bunu parmak diyorsunuz
şey var ya.
bağlıyorsun.
onu anlamadım.
Şu ucundaki şey uzuyormuş.
Heh.
Sonra boş ver.
Ne uzuyor? He şey.
Boş ver, bu konu çok kötü yerlere gidiyor. Boş ver.
akıllı ışığa çeviriyorsun ya da herhangi bir şey.
Muhtemelen de ucuz da bir şey.
Çok pahalı değil. Yani Amerikan standartlarına göre
yüz kırk T L.
Bu mu yüz kırk?
Aynen.
pahalı
Kargo
Yani bir şey
değil.
hariç.
değilmiş.
Yani zaten
Ama hani T L'ye vurunca biraz pahalı bir şey gelebilir ama çok ikonik bir ürün bence.
AliExpress'te.
ya
Dolar olarak ne kadar?
altı no, altı dolar. altı buçuk dolar.
altı lira işte yani, bence ideal.
bayağı ben beğendim ya. Çok
Yani
Ceren bu arada bir
çok hoşuma gitti. Hatta
Heh.
önceki bıçak bilemenin fiyatı tahmin et ne kadarmıştır?
Kanka bin lirası vardır onun ya.
Ne kadar?
yüz elli. seksen iki lira kırk iki kuruş.
Ne?
Oha çok ucuz lan. Kanka atsana linki, ben alırım
Oha.
Bu arada alınır o.
onu.
şu anda ekrana da koyalım bu nasıl
Aynen alınır.
evet evet.
kullandıklarını. Şu an ekranda da görüyorsunuz.
Ben aldıktan sonra iyice
Bak işte bu bak.
Lazım oluyor be.
geliştirdiler bu arada. Yani uçlarını değiştirdiler.
Ha bir de ha.
Sen öp.
Tamam hocam.
Otomatik parmak atma.
Ha.
Aynen öyle cipsi. Şöyle bir ürünüm var.
Attım bu arada linki gelmedi.
Ha.
Aynen öyle cipsi de.
Çok iyi lan. Tam mas- bilgisayar masasında şeysi şey bu. Öyle işte.
Peki bu ne kanka? Ben bunu anlamadım.
Bilgisayar başında bu da parmak görüm.
Cips alma.
Tabii hemen
Parmak mı
Cips almayı.
görünce
Ben de pek cips
atıyor bunu?
Elin
Aynen.
falan sevmem.
yağlanmıyorsun, mükemmel.
Sana yedireyim. Yani çok her zaman canım
bana yedir abi.
Efsane. yirmi T L.
istemez.
Bence de mükemmel bu.
Ben çok severim mesela. Elin yağlanmadan cips ye diye ama aynı
Abi o bir tane doymaz ama onu avuçlayıp yemen lazım.
Hocam bu kapitalizmin oyunudur. Ben çatal kaşık kullanman...
Kapitalizm.
Evet evet. Bu arada çatal kaşıktan bizi uzaklaştırıyorlar. Fark ettiniz mi?
Cips lan bu cips. Çatalla nasıl yiyeceksin?
Ne? Cipsi yemiyor musun sen çatalla?
Denemedim hiç.
Anasının amıymış böyle.
Böyle bir şey denemeye düşünmüyorum da.
<chuckles>
zamanda sinirlen bir sinir kipine
Ben cipsi çay kaşığıyla daha güzel oluyor, onu deneyin.
Evet dönüş aynı zamanda.
Bence de bu arada.
dönüşmek için birebir.
Ama aa çok güzelmiş ama çok kullanışlı oğlum.
Abi
Bunu bastın mı aldın mı?
bunu alıp ama üç boyutlu yazıcıda da oldukça
Ha, hep şey <chuckles>
Ona yediriyor ya sürekli.
rahat bir şekilde basılabilen, zaten or- or- oradan basılmış.
E zaten evet aynen.
Ben var ya bak bunu alsam üşenir sonra elimle avuçlayarak yemeye devam ederim.
Ya hocam o parmaklara bulaşması lazım, anladın mı?
Ben de.
O baharatın böyle.
Ya o böyle şey yapacaksın değil mi parmağın?
Evet.
Hı.
Yapacaksın.
Aynen.
Aynen.
Böyle bir ürün, ne diyorsun
En son memcuk
Yalayacağım.
sen yani böyle evet, hatırlıyorsun zaten elimde ya.
diyeceksin.
Oh ya.
Şimdi bir normal
Hocam.
Hala yediriyor.
Lady yazıyor üstünde.
Hala mı ya?
Bak Fresh Lady.
Fresh Lady, ben hani yani mesela çıtır kız sevenlere hani o anlam.
Çıtır kız. Tövbe tövbe ya. Çocuk bu zıvanadan çıktı bu çocuk. Evet sen cips ye.
Ben şimdi bir tanesini sürüp bunu koklayıp bunu şey yapıp ha işe yarıyor falan demem lazım. Ben ikisine birden sürdüm.
<laughs> İkisini birden.
Neyi kıyaslayacağım? Senin koltuk altında kıyaslayabilir miyim abi? Bir, bir ince koklasam.
Niye koklayacaksın oğlum benim koltuk altımda? Deli midir?
İşte şey.
Ya bak kırk yaşında adam İlk kez böyle bir taleple karşılaştım.
Kokluyor bir de.
Alper'cim.
Yani günün sonunda böyle de saçma bir şey yapmış ha. Bu da böyle bir ürünümüzdü. Şimdi ah bir de ben kendim ürünleri birbirine bağladım zannediyorum.
Hayır, saçma.
İşte böyle olur bu iş.
Abi büyüksün, vallahi elini öpeceğim.
Estağfurullah.
Bu bir sabun, cep sabunu. Su rica edebilir miyiz? Bunu böyle döküyorsun, ne oldu? Köpürüyor mu?
Yani öyle büyük bir köpürme beklememek lazım.
Ha, elini yıkayabiliyorsun.
Elbette ama hani yağdan arındırır. Zaten biliyorsun mikroplar da yağın içinde, virüsler, mikroplar, bakteriler eldeki yağların içinde barınabiliyor. On yağı temizlediğin zaman onlar da uçuyor gidiyor. O yüzden ellerimizi yıkıyoruz ya. Covid'de öğrendik.
Sana mı dökeyim? Tamam.
Evet, çok az dökeceksin.
Tamam.
Ama tadı bakteride.
Yeter mi? Ne oluyor şimdi? Ana.
Bak.
Oha.
Çok iyiymiş.
Aynen.
Yani
Bu aşırı titizler için abi. Koyacak cebine bunu.
hani tabii bu ne?
Dışarıda.
Ama bol su lazım ya şu an.
yapan var mı
Evet, şimdi bir yıkamak lazım.
Vardır illa bu arada.
Yani
Sil pantolonuna geç.
Antibakteriyel jelden
Aynen öyle.
Al işte.
daha mantıklı değil bence.
Hatta arkaya böyle pantolon.
Yani şu açıdan
Tabii.
Değil mi?
Evet.
Okey.
Ama çok böyle ağır bir kokusu yok.
O pantolonu bir yalarım.
Güzel ama bak yağ
Neyi yalarsın?
Şey, pardon pardon. Ne bir şey demedim, devam et.
Nuri sen gelsene aşağıya.
Sefa götüne.
Lütfen Fırat. Fırat da ben, benim, ben müsait değilim bu arada.
Onu öptük mü biz?
Daha geç saatlerde herhalde.
Sabun sen ne diyorsun?
Yok.
Ben de.
Oğuzhan'a saklıyorum kendimi.
Bence de. Bence de. Gerek yok o kadar.
Islak mendil daha iyi.
Aynen. Şimdi bu aslında arkadaşlar şu an size gösterebileceğimiz bir şey değil ama ben şöyle bir ufaktan bir haber vermek istedim. Bu Tolga Özuygur'u biliyorsun. E, onda da var. Kendi elinizin derinizin altına R F I D ve N F C okuyucu e, koyabiliyorsunuz arkadaşlar ve bütün bu teknolojiyi kabul eden yerde kendi elinizi okutarak geçebiliyorsunuz.
Evet, herhalde bu da anahtarlığı. Anahtarlığı da istersen anahtarlıkla da yapabiliyorsun aynı şeyi.
Heh.
Elinin içine sokmana gerek yok.
Bu aslında Bu, bu, bu aslında yok, bu şey için.
Haberin olsun. <laughs> Deme.
Mesela şurada tutuyorsun, nerede şu an? Ne, neredeyse yanıyor. Bir tanesi R F I D, bir tanesi N F C için.
Bak şırıngası da var.
O neymiş abi ya?
Aynen. Şırıngayla, iğneyle arkadaşlar Tolga ile birlikte benim derimin altına bu ürünü yerleştireceğiz.
herhalde.
Evet.
Ürün de şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu bakır renginde olan şey aslında benim derimin altında olacak ve ben eve, ofise, arabama sadece elimi okutarak girebileceğim. Bunu ben Amerika'dan aldım abi. Türkiye'de şu anda yok.
çok iyi yani Müthiş teknolojik bir ürün bu arada.
Evet.
Yani hani ne desek?
Bir de mesela içine bilgi de koyabiliyorsun. Ee, işte ne bileyim kripto cüzdanın bir şeyin
E, tabii çip yani sonuçta bu.
Allah
ya da
Ha, soğuk cüzdan koyabiliyor
Allah, o neymiş ya?
tabii soğuk, soğuk cüzdan
musun içine?
Oha.
koyamıyorsun da onun bilgilerini, hani
Nasıl çıkaracak?
E, tabii tabii aynen.
keyword'ünü bilmem nesini. Mesela senin telefonunda N F C okuyucu var ya.
Hocam G T A beş kaldırıyor mu?
<laughs> Kaç F P S alırım bunlar?
Oraya yaklaştırdım tık benim numaram açılacak falan.
Valorant oynanmıyorsa olmaz.
Hani böyle kullanımı da geniş bir şey.
Hadi ya.
Bunu
<laughs> Düşünsene biri elinden bütün bilgileri çalıyor amına koyayım. Bunu da hırsızı çıkıyor falan.
Bir tokalaşıyor gitti geçmiş olsun.
Bir bakıyor ya. Ay, <laughs> aynen aynen.
da şimdi size duyurmak için e, hazır
Hop aktardım.
Çok güzel.
böyle teknolojik şeylerden bahsederken.
Çok güzel ama ben tırsıyorum böyle şeylerden.
Ya tırsılıyor da şöyle çok ufak bir kesik at- atıp çıkartılabiliyor. Hani öyle şey bir şey değil. Piercing gibi düşün.
Korona aşılarında da var
Aynı piercing abi.
Evet, yok ben de o yüzden.
Şunlar. Ha.
Sevmiyorum, deldireyim.
Ama bu da güzel bir
Yok yok.
Sevmiyorum deldireyim.
İleride bakalım neler olacak yani.
Ee, yani kesinlikle bu gelecek bu. Ben şeyi lensi bekliyorum.
Göze takılmalı.
Evet, onlar gelecektir büyük ihtimalle.
Onlar inşallah Yakalayabiliriz.
Ee, yo, yakalarız. Bence vardır zaten o.
Öyle mi diyorsun?
Vardır, vardır. Vardır ama hani e, hep şey olur ya.
Çok cool olmaz mı?
Amerikan ordusu kullanımı falan filan yirmi sene sonra çıkar ortaya.
Evet.
Bu çok güzel
Mesela Ceren ben sana bakıyorum bayılıyorsun filan. Bayıltma özelliği filan var gözde.
Oğlum LOL mu oynuyoruz ama?
Pencerene bakınca zaten bayılıyorum.
Ya deli.
Ya,
Ya aptal.
Ya artı iki limon.
Bir daha yapma.
Evet. Bunu ama Tolga'yla yapman lazım.
Tabii tabii.
Çünkü taktın, ne yapacaksın?
Tolga'yla ben bu- Aynen.
Taktın.
Ha, ne yapacaksın? Elinin içinde sonra.
<laughs> Demir var elinde.
Evet.
Ya o yüzden
Hadi abi ya
Onu yapacağız işte.
Doktor House diye bakıra
diyecek
Bir tarafında çık.
demiş.
E yapmadılar.
Ben teşekkür ederim.
Yani hemen böyle
E, olmadı.
Clickbait.
Yapmamız yok
Hocam benim buradan...
Clickbait.
Herkes evindeki en ilginç eşyayı göstersin.
Hocam ben hemen kınıyorum bir saniye.
Bence evimdeki
Allah seni kahretsin Bill Gates. Sen de yargılanacaksın.
Allah seni kahretsin Bill Gates. Neyse benim evimdeki en ilginç eşya bence e, Nuri'nin kolyesi. <laughs> Yok ördük bence. Yani.
Tam diyecektim.
Ördük bence.
De eldiven var ya.
Eldiven mi?
Telefonda konuşabildiğim bir eldiven var.
Ceren. Ördeği bana gönderebilir misin? Ağzı açık şekilde olsun ama.
Ya ağzı hiç kapalı değil biliyor musun?
Aa çok iyi çok iyi.
Oğlum benim-
Öyle gelecekse tamam.
Hiç kapanmıyor.
Benim evimde ilginç eşya yok. En ilginci benim.
<laughs> Onu diyecektim, en ilginç sensin bence diye. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şaltırabilirsiniz.